Alman bilim adamı Profesör Doktor Georg Wilhelm Zickenheimer'ın 23.000 kitaptan oluşan kütüphanesi, eşi Renate Zickenheimer tarafından Burdur Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi'ne bağışlandı. 2010 yılında hayatını kaybeden Zickenheimer'ın Burdur Eğitim Fakültesi öğretim görevlileri Profesör Doktor Zeki Yıldırım ve yardımcı doçent Doktor Ayçe Bolat Beksin şahsi girişimleriyle Burdur Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi'ne kazandırılan kütüphanesinde Almanca ve İngilizce dillerinde sosyal bilimler, arkeoloji, tarih, coğrafya ve iktisat alanlarında kitaplar yer alıyor. 23.000 kitaptan oluşan kütüphane bağışı hakkında Kanal 15'e açıklama yapan Burdur Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Adem Korkmaz, "Bugün güzel ve hayırlı bir amaç için buradayız. Günümüzde insanların okumaya ulaşması bakımından çok sayıda alternatifi olsa da kitabın, kağıdın, mürekkebin tadı ve kokusunun yerini hiçbirisi alamaz" dedi.
Bugün çok güzel ve çok hayırlı bir amaç için buradayız. Tabii üniversite dediğimiz zaman okuma akla geliyor. Okuma dediğimiz zaman da kitap. Her ne kadar günümüzde insanların okumaya ulaşması bakımından çok sayıda alternatif olsa da yine de bu kitabın, kağıdın, mürekkebin tadı ve kokusunun hiçbirisi yerini almadı, almayacak da. Bugün burada üniversitemiz kütüphanemize bir Alman dostumuz tarafından yapılan kişisel kütüphanesinin üniversitemize teslimi için buradayız. 20 binin üzerinde bir kitap hemen hemen her alanda, ağırlıklı olarak sosyal bilimler alanında olmak kaydıyla kitap uzun bir yolculuktan sonra üniversitemize ulaşmış oldu. Alman Renate Hanım'ın eşinin vasiyeti üzerine artık kütüphanesini ve kendisini de fahri bir hemşehrimiz olarak kabul ediyoruz.
23 binin üzerinde her alandan kitabın uzun bir yolculuktan sonra üniversiteye ulaştığını kaydeden Rektör Profesör Doktor Adem Korkmaz, "Burdur'a ve üniversitemize yakışan son sistem teknolojik altyapıya sahip bir kütüphanenin ihalesini tamamladık.
İnşallah ilerleyen zamanda kendisini de davet edeceğiz.
Üniversite öğrencisiyle kütüphane özdeştir" dedi.
Daha önce gelmişti bize. Tekrar davet edeceğiz. Tabii bu bizim üniversite olarak kitap ve kütüphane ile ilgili olan vizyonumuza katkı verecek bir çalışma. Bu program şu anki töreni de esasında hayırlı bir günde yapıyoruz. Dün inşallah sonuçlandı. Kütüphane ihalemizin de yapıldığı bir güne denk geldi. İnşallah Burdur'umuza ve üniversitemize yakışır bir kütüphane ihalesini de dün gerçekleştirmiş olduk. Son sistem her türlü kütüphane ve teknoloji altyapısına sahip öğrencilerimizin 24 saat yararlanabileceği standartta bir kütüphane projemiz dün ihale edildi. İnşallah hayırlısıyla 2 yıla kalmadan kütüphanemizin de açılışını yapmış oluruz. Şu anki mevcut kütüphanemiz içerisinde tabii sıkıntılarımız var.
Üniversite öğrencisi ile kütüphane özdeştir. Başarılı insanların hikayelerini dinlediğiniz zaman genellikle üniversite hayatları ve bu hayat içerisindeki kütüphanelerin de anlamla, kütüphaneyle birlikte anlamlanmıştır. Çoğunun kütüphane ile geçmişleri, arkadaşlıkları çok da fazladır. Aktarılarak öğrencilerin daha hızlı yararlanmasını sağlayacak teknolojik altyapıyı da kurma konusunda çalışmamızı başlatalım dedik.
Rektör Korkmaz konuşmasının sonunda kitapların Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi'ne kazandırılmasında emeği geçen Profesör Doktor Zeki Yıldırım, Yardımcı Doçent Doktor Ayçe Bolat Beks ve Renate Zickenheimer'a teşekkür etti.
İnşallah yeni kütüphanemizde 100.000 kitap gibi bir hedefin üzerine kitapla açmak istiyoruz. Üniversitemizin değerli öğretim üyeleri Ayşe Hocam ve Zeki Hocam'ın girişimleriyle kişisel dostluklar üzerinden gelişen bir bağışlama süreci yaşandı. Daha önce Renate Hanım buraya <clears throat> hocalarımızın daveti üzerine geldi. Bize bu fikirleri açtıklarında biz de seve seve bunu kabul edeceğimizi beyan ettik. Yani işin özü tamamen akademisyen arkadaşlarımızın akademik ilişkilerini üniversitemiz lehine yaptıkları bir dönüşüm olayıdır. Ben öncelikle huzurlarınızda bu arkadaşlarımıza da çok teşekkür ediyorum. Kitaplar tabii ağırlıklı olarak Almanca ve İngilizce alanda kitaplar. Alan olarak da sosyal bilimler ağırlıkta. Tarih, arkeoloji, coğrafya, iktisat. Kitapların, kütüphanenin diyelim artık bu bir özelliği de içinde dünyaca çok nadir eserler de söz konusu. Dünyada birkaç adet, yani sayısal olarak birkaç adet olan çok sayıda kitap var. Yani çok uzun süreçlerde derlenmiş bir kütüphane.
Evet, ışık yetersiz gibi ama.